Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz şöyle bir şişe maden suyuyla su böreğini aratmayacak lezzetli bir börek yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, öncelikle malzemelerini sayalım. Şöyle 5 adet günlük yufkam var. Saç yufkası. Yarım demet ince kıyılmış maydanozum var. Şöyle peynirim var. Şu eriyen peynirlerden kullanıyorum. Yarısını, yarısını da inek peyniri. Şöyle 200 gram kadar peynirim var. Beyaz peynir ya da diğer peynirlerle de yapabilirsiniz. 2 adet yumurta, 1 şişe maden suyu, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak süt, yarım bardak yoğurt ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuz var. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden böreğimizin yapımına geçelim. Böreğimizin yapımında arkadaşlar ilk önce sosunu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için bir su bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı sütümüzü, yarım su bardağı yoğurdumuzu şöyle çırpma kabımıza alıyoruz. 2 adet yumurtamız vardı. 2 adet yumurtamızı da koyuyoruz. Şöyle bir şişe sodamızı da döküyoruz üzerine. Şöyle iyice çırpıyoruz sosumuzu. Arkadaşlar tuz kullanmayacağız. Yufka ve peynirde tuz bulunduğu için, yani böreğimizin fazla tuzlu olmaması için ben tuz kullanmayacağım. Siz de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz tuzunuzu. Peyniriniz tuzsuzsa eğer tuz ilave edebilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kabartma tozumu da ilave ederek sosumu güzelce çırpıyorum. Böreğimizin sosunu hazırladık. Bir kenara aldık. Şimdi de böreğimizin iç harcı olan peynirimizi hazırlıyoruz. Şöyle 100 gram kadar tam yağlı peynirim vardı. Dilerseniz ezine ya da beyaz peynir kullanabilirsiniz ama yağlı olursa daha lezzetli olur. Şöyle rendeliyorum ya da rendelemeyebilirim. Şu anda zaten parçalanıyor. Evet. Şöyle ufalamış olduğum beyaz peynirimi maydanozumun üzerine alıyorum.
Beyaz peynirimizi tabağa aldım. Arkadaşlar bu peyniri de küçük küçük doğrayacağım. Şöyle hem lezzet vermesi açısından hem de içinde eriyecek ve böreğimize daha güzel lezzet verecek. Evet, bu peynirlerimi de doğrayarak iç harcıma ilave ediyorum. Peynirlerimiz yağlı olursa böreğimiz de o kadar lezzetli olur. Çünkü yapacağımız böreğimiz su böreği lezzetinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem sosumuz hem iç malzememiz hazır arkadaşlar. Şimdi böreğimizi tepsimize yufkalarımızı koyarak başlayacağız. Bunun için öncelikle tepsimize şöyle tabanına bolca tereyağla yağlıyoruz. Öncelikle birinci yufkamızı şöyle tepsimize alıyoruz. Şöyle kenarlarından fazla kenarlarına sarkıtarak kenarlarından eşit şekilde şöyle bu şekilde tepsimize alıyoruz. Şimdi arkadaşlar geriye 4 yufkamız kaldı. Şimdi yufkalarımızı, bütün yufkalarımızı şöyle ikiye bölüyoruz ve sosumuza batırıp şöyle hafif sıkarak şöyle koymuş olduğumuz birinci yufkamızın üzerine, çok da özenmemize gerek yok. Gelişi güzel. Şöyle koyuyoruz. Şimdi koymuş olduğumuz ikinci yufkamızın diğer yarısını da aynı şekilde sosumuza batırıyoruz. Şöyle hafifçe sıkarak fazlasını alıyoruz. Tekrardan tepsimize yayıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle iki yufkada bir peynir koyacağım. Yani ara katları bol peynirli olsun diye. Şöyle peynirimizin şöyle üçte birini ya da dörtte birini şöyle döşüyorum, koyuyorum aralarına. Şimdi arkadaşlar üçüncü yufkamız. Üçüncü yufkamızı da tekrar ikiye bölüyoruz. Ve tekrardan sosa batırıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde sosa batırdıktan sonra şöyle Fazla sosunu süzüyoruz, sıkıyoruz elimizle yufkamızı. Şöyle tekrardan döşemiş olduğumuz peynirli harcın üzerine koyuyoruz. İkinci yufkamızı da bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar kenarından fazlalık olursa şöyle koparıyoruz. Boşluk olan yerlere koyuyoruz soslamış olduğumuz yufkamızı. Şimdi tekrar ikinci kez peynirini koyuyorum. Bu şekilde iki yufkada bir peynir koymaya devam edeceğim. Arkadaşlar dördüncü yufkamızı da aynı şekilde ikiye bölüp soslayarak peynirlerimizin üzerine koydum. Bu üçüncü kat peynirimiz oluyor. Diğer kalan yufkayı kesinlikle üzerine peynir koymayacağız. Onu sade olarak. Yani toplamda 3 kat peynir koymuş oluyoruz. Şimdi 4 yufkamızı bu şekilde hazırladık. 3 kat peynir koyduk aralarına ikişer yufkadan sonra. Yani bir yufkayı ikiye bölerek iki yufka elde ettik. Şimdi 5. yufkamı da aynı şekilde ikiye bölüyorum. Sosuma batırıyorum. Sosumuzun her tarafına nüfuz etmesine dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle hafif fazla sosunu süzerek tekrardan peynirli harcımın üzerine koyuyorum. Koydum. Şimdi sonuncu yufkamız. 5. yufkamızı da tekrar sosa batırıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde biraz sıktırıyorum. Tekrar diğer yufkamın üzerine alıyorum. Bu son katımız oluyor arkadaşlar. Bütün yufkalarımızı soslayarak bu şekilde böreğimizi hazırladık. Şimdi arkadaşlar başta kenarlardan dışına doğru bıraktığımız yufkamızı, alttan bir bütün yufka kullanmıştık. Şöyle sosladığımız yufkamızın üzerine kapatacak şekilde bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde kapattıktan sonra arkadaşlar böreğimizi kesiyoruz kareler halinde.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. İyi ya da kötü yorumlarınızı mutlaka geri dönüş yapacağım. Evet. Şöyle kare halinde böreğimizi dilimliyoruz. Böreğimizi bu şekilde dilimlere böldük arkadaşlar. Şimdi kalan sosumuz vardı. Kalan sosumuzu da bolca dilimlemiş olduğumuz böreklerimizin üzerine döküyoruz. Gerçekten inanamayacaksınız. Su böreğini aratmayacak lezzette bir börek yapıyoruz bugün. İnşallah sizler de beğenip denerseniz, yorumlarla dönerseniz memnun olurum. Evet, sosumuzu da bolca döküyoruz üzerine. Arkadaşlar böreğimizi hemen fırına göndermiyoruz. Böreğimizi şöyle bir saat en az dinlendiriyoruz. Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden hazırlayıp sabah pişirebilirsiniz ya da gün içinde buzdolabında bekleterek. Evet, sosumuzu da döktükten sonra böreğimizi bir saat dinlendireceğiz. Ve 190 derece alt üst ayarda ısıttığımız fırınımızda alt üstü kızarana kadar pişireceğiz. Bakar mısınız arkadaşlar? Böreğimiz puf puf kabardı. Şu an pişiyor. Harika görünüyor. Piştikten sonra tekrar bakacağız. Evet değerli arkadaşlarım, böreğimiz fırından çıktı. 190 derece alt üst ayarda yavaş yavaş pişiriyoruz. Acele etmiyoruz. En az bir saat pişiriyoruz. Güzelce pişmesi için, güzelce kızarması için. Şimdi arkadaşlar böreğimiz piştikten sonra biraz ılıdıktan sonra ilk sıcağı çıkınca şöyle kesmiş olduğumuz yerlerden tekrar bıçakla kesiyoruz. Daha kolay servis edebilmek için. Şöyle tekrardan kesiyoruz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi sizler için şöyle bir dilim tabağıma alacağım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, harika su böreği lezzetinde bir börek oldu. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika bir börek yaptık bugün. Sizlere iç dokusunu da göstermek için şöyle bir kesiyorum bıçağımla. Şöyle bakar mısınız katlarına? Harika bir su böreği tadında sodayla pratik bir börek yaptık. Hiç uğraşmaya gerek yok yufka açmakla. Bu şekilde kendiniz de hazır yufkayla pratik şekilde gördüğünüz gibi katları sayılıyor ve üstü çıtır çıtır, içi de yumuşacık bir su böreği lezzetinde börek yaptık bugün arkadaşlar. Evet, videomu burada sonlandırırken hepinize iyi günler, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kal demeden önce kendinize dikkat edin, kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.